Arkadaşlar Airbnb'mizden çıkış yaptık. Sağ olsun kendisi bizim bagajımızı almayı kabul etti. Şimdi saat 11'i geçmeden buradaki son cappuccino'mu içmeye gideceğiz.
Son 11'den sonra cappuccino içilmezmiş. İşte dayak yemiştir.
Arkadaşlar az önce Eduroam'a bağlandım şu üniversite sayesinde. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir de çantam patladı. Bir de çantam patladı. Şu bir şeyler yaptık, belki bir daha patlamaz ama çok korkuyorum bir daha patlayacak diye. Şimdi benim Maria diye bir arkadaşım vardı. 9 Eylül'e gelen incominglerden İtalyan. Bolonya'da şu an pediatri asistanlığı yapıyor. O bize bir Napoli'de yapılacaklar listesi atmıştı. Orada bir pasteşer ya ne işte ondan var. Orada gidip bir şeyler yiyeceğiz. Orayı arıyoruz şu an.
Sonra
Her gün nasıl mı 30 kilometre yürüyoruz? İşte sabah bunları yediğimiz için. Tatlı. Arkadaşlar bakın, Piazza del Plebiscito'dayız şu an. Piazza'da Piazza yani. İnanılmaz büyük bir meydan. Roma'da bu kadar büyük meydanlar yoktu galiba. <laughs> Var mıydı? Yoktu.
Doğru iş yapmışlar.
Dağın içine asansör.
Yani ileride pizza pişiyor senza Bu Galatasaray golü.
Arkadaşlar camsil içiyoruz. İsmine Maradona Spritz diyorlar. Arkadaşlar biz gene Roma'daki hacılardan gördük. Gerçekten bunlar nereye gitsek bizi takip ediyorlar. Yeter artık, bıktık sizden. Bitmedi mi abi hacınız? Evinize dönün. Yeter. Napoli'nin en ünlü pizzacısına geldik. Hemen gösteriyorum. L'Antica Pizzeria da Michel. Michele mi? Ne işte o. Burası. Sıra bekliyoruz. Şimdi biz siparişimizi verdik. Ama take away sırası kapanacakmış. Şu amca çekilirse inşallah göstereceğim size. Ve bir tane kızın eline şunu tutuşturdular.
Sıranın sonu bu kız ve bitecek yani, kapanacak diye. Kız herkese bunu gösterip herkesi sıradan çıkartıyor. Çok üzücü.
Şimdi kızın önüne alsa mesela.
Anlamazlar.
Anlamazlar.
Buralarımda sivilce çıkmış.
Anlaşılmıyormuş. Hiç alışık değilim.
Geçemedim.
Bölek mi direkt?
Aşkım bölünük ya. Şöyle oldu. Biz bayağı bir süre saat olarak önde gidiyorduk aslında. Sonra bir anda Alibas'ta deli gibi bir sıra ve Alibas dışında başka hiçbir seçeneğimiz yok airport'a giden. Böyle bayağıdır bekliyoruz. Umarım bu airport'a bineceğiz ve yeni bir bilgi öğrendik. Ryanair'la gideceğiz Selanik'e. Ryanair'ın check-in şeyi 2 saat önceymiş. Bizi bayağı bir mahvetti şu an. Şu an saat 5. 6.30'da bizim check-in yapmış olmamız lazım. Birazcık gerildik. Arkadaşlar koşarak geldik. Daha check-in açılmamış.
Az kalsın taksiye biniyorduk.
Evet.
21 euro bayılacaktık.
Burası dünyanın en garip ve en saçma havaalanı. Arkadaşlar herhangi bir havalimanına binmişsinizdir yani Türkiye'de. 15 milyon kere tarıyorlar. Batman Havalimanı'na bindim ben. Batman Havalimanı bile değil orası. Havaalanı o kadar küçük bir yer. Onda bile 155 milyon kere bizi şeyden geçiriyorlar. Biz hiçbir şeyden geçmeden check-in'e geldik. Bana çok saçma ve güvensiz geldi. Ben bu bütün metalleri çıkardım, soyundum burada. Bütün takılarımı çıkardım.
GTA'da bile bak. Bakın GTA'da bile airport'a girince bütün silahları çıkartıyorlar. Burada yok.
Evet.
Direkt girdin yani.
Neyse Ryanair'in önündeyiz şu an. Daha açılmamış check-in'imiz. Kafama sıkacağım yani şeyden. Az önce bir bavulu yerde açıp şey yapma seremonisi oldu. Seremonisi oldu. Bavulu yerde açıp tekrardan dizme.
Şey orada ne diyor?
16.9 çıktı bavulumuz. Umarım bir hata olmaz. Neresi?
Oversize baggage ne demek?
32 kilodan fazla. Bisikletler falan.
Ha.
Bir de bazı insanlar 30-50 kiloya kadar bagaj alabiliyor. Nasıl alabildiklerini bilmiyorum.
Lan geçen gün gördük ya adamlar.
İşte ay halı malı götürüyorlardı o.
Adamlar ev dizmiş İstanbul Havalimanı'na. Ev götürüyorlardı yani.
Bizim sefalet. Şurada oturduk, check-in'in açılmasını bekliyoruz. Rezil bir yer, rezil bir hayat. Napoli Havalimanı'nın ben.
Hoppa. Evet sevgili Beyza Hanım. Birkaç günlük, 2-3 günlük Roma tatilimizin son günlerine geliyoruz. Roma hakkında görüşleriniz.
Ben çok beğendim. Roma gerçekten çok güzel bir şehir. Yaşanır, yaşanılır, gezilir de. Bence orayı da çok iyi.
Lütfen, lütfen şurada durur musunuz? Evet.
Bence orayı da çok iyi gezdik.
Ama Napoli için aynısını söyleyemeyeceğim. Yaşar mıyım şüpheli. Ha, İtalya'ya gel seni sadece Napoli'de yaşaman şartıyla alacağım dersem yaşarım. Onda bir sıkıntı yok. Sorrento da güzeldi, pahalıydı ama güzeldi. Ama daha iyi denizler var bizim ülkemizde yani. İnsanların neden bizim ülkemize geldiğini anladığım saatler oldu. Kendi denizlerine girmeyip.
Peki parayı kıymadığınız için daha kötü denize girdiğiniz doğru mu?
Evet. Abi beach'e para vermek istemedim. Beach'in ne kadar olduğunu da bilmiyorduk bu arada. O gün niye öğrenesimiz de gelmedi bizim. O gün bir keyifsizdik ya. O gün bir öyle bir değişikti. Napoli Airport'u hiç sevmedim. Beni çok geriyor burası. Saat 18:27, bizim uçuşumuz 20.35'te, hala check-in açılmadı bile. Ve normalde 2 saat önce check-in'in bitmiş olması gerekiyor Ryanair'e göre. Ryanair'ın önündeyiz. Check-in'lere bakıyoruz. Yok.
Peki şeyi kontrol ettiniz mi? Peki 2 saat öncesine açılıp 1 saat öncesine kapatılacağı dairinde bir...
Bilmiyorum, bunu sana sormamız lazım.
Ben muhabirim. Bana laf gelmesin lütfen. Lütfen şuraya geçer misiniz?
Hayır ya, sen kontrol ettin. Benim internetim yok ki.
Işık yüzünüzü kapatıyor.
Ama şöyle bir şey var.
Birazcık sağa.
Bakıyorum bütün uçaklar sürekli delay.
Heh.
Bir tane zamanında giden uçak yok.
İyi bakalım.
Arkadaşlar valizimiz Ryanair standartlarına uyabilmek için tekerlekleri kendi kendine kırıldı bile.
Kırılmadı, içine çekildi.
Evet. Bizim sökmemize gerek kalmadı.
Bunlar uçak prototipi.
<laughs>
Kendi kendine içine geçebiliyor.
Bayağı iyi. Arkadaşlar ben size demiştim. Burada her uçak delayleniyor diye. Bizim uçak şu an 2 saat delaylendi. 22.35 yazıyor. Neyse, burada uyumak daha zevkli olacak sadece Selanik.
Burada mı uyuyacağız? Burada uyuyacağız.
Burada uyumak daha zevkli olacak Selanik'ten diye <laughs> düşünmekteyim. İyi ki Selanik'te gerçi Airbnb almamışız. Fakirlikten almamıştık ama iyi ki almamışız Airbnb. Çünkü zaten Airbnb'yi kullanamayacakmışız yani. Hani bir de buradaki saate göre 22.35. Hani 22.35'te şu an kalksa bile uçak 1'de falan inmiş olacak. Düşünün yani. 22.35'te kalkınca 1'de inecek uçak.
2 saat delay'imiz var.
Maalesef McDonald's gidiyoruz. Daha iyi bir seçeneğimiz burada yoktu. 43 euroluk o muhteşem akşam yemeğimiz. Arkadaşlar gene haberimiz olmadan uçağımız 30 dakika erkene çekilmiş. Şu anda koşarak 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 gidiyoruz.
Aşkım niye bu kadar koşuyorsun?
Aşkım daha başımıza ne geleceğini bilmiyoruz.
Bir saat var.
Burası Napoli Airport ve Ryanair'e gidiyoruz. <laughs> Daha pasaport kontrolü hiçbir şey yapılmadı mı?
Aşkım 5 dakika ya. Pasaportu mu sen ver?
C19'a gideceğiz. Arkadaşlar uçağımız 22.05'e alınmıştı. 30 dakika geri alınmıştı. Şu an saat 22.01 ve biz hala burada kapıda bekliyoruz. Yani şeyim gitti, prizim de gitti ve buradaki mağazalar falan kapanmaya başladı. Airport üstümüze kapatacaklar. Zaten 11'den sonra mı ne uçuş yok. Yani ne yapmam gerekiyor? Ama en sonunda 23 ertelendi. Kapı açıldı. Gidiyoruz inşallah. Allah'ım şükürler olsun yarabbim. Bir de Napoli Airport'un Wi-Fi'nden atıldım. Çok kullandığım için atıldım. Yani benim suçum değildi. Özür dilerim Napoli Airport Free Wi-Fi. Bye bye İtalya. 2,5 saat aktarmayla Yunanistan'a varmış bulunmaktayız. Bekle bizi Greece. Pasaport kontrolüne geçersek artık yeto. Ben geçerim de sen geçer misin?
En kötü deport ederler ya.
Oğlum her türlü Türkiye'ye döndüğün için sorun olacağını düşünmüyorum ben deport edilmemi.
He.
Bence de. Ben de bunu düşünüyorum biliyor musun?
Deport etsinler hatta daha kolay giderim.
<laughs> Daha hızlı olur.
Otur. Özel jetle falan götür. Helikopterle götürsünler. Edirne'ye lok atsınlar. Edirne'de bir gün daha tatil. Cebimde de eurolar var. Oo.
Bizim Selanik'e bilet almamızın sebebi daha ucuz olduğu için ülkeye dönebilmek için Selanik'e gidiyoruz.
Normalde 20 bin lira falan da Roma'dan dönmek.
Evet yani o yüzden gerçekten deport edilirsek sorun olmaz yani.
Napoli'den zaten dönemiyoruz. Hatta şöyle bir şey, 20 bin lira artı 800 lira tren parası tekrardan.
Tren.
Evet. Geri Napoli'den Türkiye'ye işte dönüş yok.
Evet doğru.
Ya illa aktarma yapmamız gerekiyordu.
Sen Roma İzmir mi almıştın öbür bilet, öbür 20 binlik bilet?
Evet. 13 bin liraya almıştım.
Evet. Öyle yani. O yüzden bizi almasalar da bayağı sapsarı oldum ha.
Hmm.
Baksana bak şu ışıkta durursam dibim de gözükmüyor. Azıcık kapatayım. Sarışınım.
Pişt. Beyza. Beyza. Dikkat et. Hız sınırına yakalanma.
Arkadaşlar vardık sonunda saat şu anda gece 2. Yunanistan saatine göre, Selanik saatine göre. Ben şimdi size göstereceğim. Bakın burası benim yatağım. Bu da benim yastığım. Burada da başucumda yemeklerimi tutuyorum. Şurası da Emre'nin yastığı ve Emre'nin yatağı. Burası da korumamız gereken o değerli önemli şeyimiz. Neyimiz? Bavulumuz. Bavulumuza sarılacağız. Baş başa vereceğiz. Öyle uyuyacağız. Otelimiz nasıl? Beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Beğenip beğenmediğinizi. Bence çok kaliteli bir otel. Herkese bir.
İtalyan brain rot.